Maden iş yerlerinde gerçekleştirilecek acil durum tatbikatları ne kadar sıklıkla yerine getirilmeli ve tatbikatlarda nelere dikkat edilmelidir?
Maden iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliği gereğince iş yerlerinde en az altı ayda bir acil durum tatbikatı gerçekleştirilmelidir. Söz konusu tatbikatlar gerçek ve birbirinden farklı senaryolar ışığında yapılmalı, görüntü ile kayıt altına alınmalıdır. Gerçek senaryolar ile gerçekleştirilen bu tatbikatlarda arama, kurtarma ve tahliye faaliyetlerinde kullanılan kapalı devre solunum koruyucular ile diğer ekipman ve malzemelerin çalışır ve yeterli miktarda olduklarında emin olunmalıdır.